O travmaların birikimi olarak bedenin belirli bir tepkisi otomatik olarak oluyor. Mesela su dökülüyor evde ve bağırmaya başlıyorsun sanki ev yanıyormuş gibi. Yani olan şeye orantılı olmayan bir tepki gösteriyorsun. Hatta çok korkunç bir şey oluyor. Ona da böyle donup tepkisiz kalıyorsun. Yani iki türlü oluyor. Tehlikeyi fark etmemek ya da her şeyi tehlikeli olarak görmek ve tepki vermek. Bunu değiştiremiyoruz. Ama şunu yapabiliriz, diyor Bessel van der Kolk. İç dünyan ile ilgilenmeye başlarsan, sessizleşirsen ve içten gelen mesajları dinlemeye başlarsan, nasıl yaşadığını fark etmeye başlarsan, işte o zaman da o bedenin yapısını değiştiriyorsun ve tepkilerin de değişmeye başlıyor. Yani merak etmeyin, değişmek mümkün. Ve bizim sunduğumuz yollar yoga, sessizlik, meditasyon, içe dönmek bu değişim için bir numaralı şey.